Asayiş suçları kapsamında kişilere karşı işlenen 10 katalog suçta 2024 yılında olay sayısı 2905 iken 2025 yılında %6'lık bir azalış ile olay sayımız 2729'a gerilemiştir. 2025 yılında kişilere karşı işlenen suçlardaki azalışa örnek olarak kasten öldürme suçunda %57 azalış ile olay sayısı 7'den 3'e düşmüş, kişi hürriyetinden yoksun kılma suçunda ise %58 azalma sağlanmış ve olay sayısı 33'ten 14'e gerilemiştir. Cinsel saldırı suçunda 2024 yılında 23 olan olay sayısı 2025 yılında 14'e düşerek %39 azalış sağlanmıştır. Keza kasten yaralama suçunda 2024 yılında 1065 olan olay sayısı %11 azalış ile 943'e gerilemiş, tehdit suçunda ise %14 azalış sağlanarak 559 olan olay sayısı 479'a düşmüştür. 2024 yılında bu suçlarda aydınlatma oranımız %98 iken aynı döneme kıyasla 2025 yılındaki aydınlatma oranımız %99'a ulaşarak büyük bir başarı sağlanmıştır. Yine asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında mal varlığına karşı işlenen 9 katalog suçtaki olay sayısına baktığımızda 2024 yılında 889 olan olay sayısı 2025 yılında %20'lik bir azalış ile 790'a düşmüştür. Otodan hırsızlık suçunda 2024 yılında 8 olan olay sayısı 2025 yılında %88 azalış ile 1'e, evden hırsızlık suçunda 2024 yılında 100 olan olay sayısı 2024 yılında %18 azalış ile 82'ye, yağma, gasp suçunda 2024 yılında 34 olan olay sayısı 2025 yılında %26 azalış ile 25'e, dolandırıcılık suçunda ise 2024 yılında 202 olan olay sayısı 2025 yılında %8 azalış sağlanarak 186'ya düşmüştür. Aydınlatma oranlarımıza baktığımız zaman ise 2024 yılında %85 olan aydınlatma oranımız aynı döneme kıyasla 2025 yılında %89'a yükselmiştir. Hapis cezasına ve ifadesine yönelik aranması olan şahısların yakalanması için yapılan çalışmalara baktığımız zaman ise 2024 yılında 2250 şahıs yakalanmış, 2025 yılında ise %2'lik artış sağlanarak bu sayı 2298'e yükselmiştir. 2025 yılında hapis cezası olanların yakalanmalarına baktığımız zaman 5 yıla kadar hüküm giymiş olan 477 şahıs, 5-10 yıl arası hüküm giymiş olan 35 şahıs, 10 yıl üstü hüküm giymiş olan 19 şahıs olmak üzere 531 şahıs yakalanmıştır.
deaş terör örgütü ve terörizmin finansmanı suçundan 7 şehir operasyonu gerçekleştirilmiştir. Bu operasyonlar neticesinde 39 kişi yakalanmış, 7 şahıs tutuklanmış, 7 şahıs adli kontrol kararıyla 19 savcılıktan, 6 ise kolluktan serbest bırakılmıştır. Yine TEM suçları kapsamında baktığımız zaman 2024 yılında gerçekleştirilen operasyonlardan 6 şahıs tutuklanmış, 9 şahıs hakkında da adli kontrol kararı verilmiştir. 2025 yılında yürütülen çalışmalarda ise 18 şahıs tutuklanmış, 13 şahıs ise adli kontrol kararı verilmiştir. Bu kapsamda rakamlara baktığımız zaman değerli arkadaşlar, tutuklama sayısında bir önceki yıla göre %200 artış, adli kontrol uygulaması ise %44 oranında artış sağlanmıştır ki 2025 yılında Bingöl'ün asayiş ve güvenlik açısından tam bir huzur ve istikrar şehri olmasının en önemli nedenleri de budur. Bu başarılı çalışmada jandarmamızın ve emniyetimizin olağanüstü çalışmaları yanında Cumhuriyet Başsavcılığımızın verdiği desteği de ifade etmem yerinde olacaktır. Ben Başsavcılığımıza da bu anlamda teşekkürlerimi ifade ediyorum. Yine İl Emniyet Müdürlüğümüzce pkk terör örgütüne yönelik olarak silahlı terör örgütüne üye olma ve yardım yataklık suçundan bir adet proje dosya hazırlanmış olup bu proje dosya neticesinde 12 şahıs yakalanmış, 9 şahıs tutuklanmış, 3 şahıs ise yine adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. deaş terör örgütüne üye olma ve terörizmin finansmanının önlenmesi hakkında kanuna muhalefet suçlarından 2 adet proje dosya hazırlanmış olup bu proje dosya neticesinde 6 şahıs tutuklanmış, 2 şahıs ise adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. İl Jandarma Komutanlığımızca terör örgütüne üye olmak suçundan bir proje dosya hazırlanmış olup bu proje dosya neticesinde bir şahıs tutuklanmıştır. Terör örgütü propagandası yapmak suçundan ise 9 adet proje dosya hazırlanmıştır. 2024 yılında gerçekleştirilen operasyonlarda 15 şahıs tutuklanıp 12 şahıs hakkında adli kontrol kararı verilmiştir. 2025 yılında yürütülen çalışmalar neticesinde ise 35 şahıs tutuklanmış, adli kontrol verilen şahıs sayısı da 8'dir. Bu kapsamda 2024 ve 25 rakamını kıyasladığımızda tutuklanma sayısında bir önceki yıla %133 artış, ancak adli kontrol uygulamasında %33 oranında azalış sağlanmıştır ki tutuklama sayısının artması zaten bu handikapı ortadan kaldırmıştır. Bu kapsamda değerli arkadaşlar, İl Emniyet Müdürlüğümüzce nitelikli dolandırıcılık suçundan bir adet proje dosya hazırlanmış olup 17 şahıs yakalanmış, 13'ü tutuklanmış, 4 şahıs ise serbest bırakılmıştır. Yine 6136 sayılı kanun muhalefet kapsamında 7 adet proje dosya hazırlanmış olup 26 şahıs yakalanarak 8 şahıs tutuklanmış, 4 şahıs hakkında adli kontrol kararı verilmiş, 14 şahıs ise serbest bırakılmıştır. Yine aynı kapsamda İl Jandarma Komutanlığımızca bir adet proje dosya hazırlanmış olup 9 adet şahıs hazırlanmış, 6 şahıs tutuklanmış, 3 şahıs ise kolluktan ifadesinden sonra serbest bırakılmıştır. Silah ticareti yapmak suçundan 2 adet proje dosya hazırlanmış olup 2 şahıs yakalanmış, biri adli kontrol şartıyla diğeri de ifadesi alındıktan sonra serbest bırakılmıştır.
Uyuşturucu ile mücadele kapsamında yaptığımız çalışmalara baktığımız zaman TCK 188 kapsamındaki uyuşturucunun imal ve ticaretine giren bir başlıktır. 93 adet imal ve ticaret operasyonu gerçekleştirilmiştir. Bu operasyonlarda 148 şahıstan 5'i kolluktan serbest bırakılmış, gözaltına alınan 143 şahıstan 87'si sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanmış, 47'si ise adli kontrol şartıyla savcılıktan salıverilmiştir. Değerli basın mensupları, özellikle bizim artık uyuşturucu mücadele 2025 yılında yaptığımız en önemli değişim, sivrisineklerle uğraşmak yerine bataklığı kurutmak anlamında çalışmalar yaptık ve çok sayıda bu işin ticareti yapan kişiyi tutuklattırarak ve adli kontrol şartıyla serbest bıraktırarak uyuşturucuya ulaşımı ciddi manada engelledik ve uyuşturucu zamanla tehdit olmasını önüne set çektik ve ilerleyen dönemde de bununla ilgili daha iyi neticeler alacağımıza ben önümüzdeki dönemde de inanıyorum. Yine zehir tacirlerine yapılan çalışmalarda 241 kilogram esrar, 1379 gram metamfetamin, 1923 gram skunk, 394 gram kokain, 235 gram bonzai, 166 bin adet kök kenevir, 7231 adet sentetik ecza, 9 adet ekstaki, 55 bin kök skunk bitkisi ve 251 kilogram kenevir tohumu ele geçirilmiştir bu operasyonlarda.